Hocam e, doğalgaz ve elektrik faturalarında hakkında zamlar oluştu. Bunu e, vatandaşlarımız hakkında yani bilmukabele çok fahiş fiyatlarda yükselme oluştu. E, katkı ve T R T payları, K D V dergileri, K D V vergileri falan artışta olması için bilmukabele insanların kazanım seviyesi düşük olduğu için geri ödeme şekli azdır. Vatandaşlara K D V vergileri yansıtılıyor. Vergiler yansıtılıyor. Örnek verelim sizlere, son zamlardan, e, son zamanki gelen zamlardan dolayı fiyat artışları oldu. Dolar bugün on T L. Altın yirmi dört gram, altın yirmi dört ayarı altı yüz T L. Bu tamamen zengin, tam zengin oldu. Fakir fakirleşmedi. Fakir yerle bir oldu. Orta seviyeli, orta halli vatandaşımız kalmadı. Ya tam fakir oldu ya da tam zengin oldu. Bu böyle olmamalı. Bu böyle ilerlememeli. Yani artık yani bir dur değişimizin, bir tamam değişimizin etkeni olması gerekiyor. Doğalgaz e, rezervi bulundu. Doğalgaza zam geldi. Sanayi doğalgazına yüzde kırk beş. Ocak ayına yetişmeden de e, normal konut zamları gelecek doğalgaza. Hani doğalgaz rezervimiz vardı?
Yani bire, biri ikiye katlıyorlar. Pahalıdır. Yani adını zam koymuşlar, zamı kim yapıyor ben onu da anlamış değilim. Yani herkes tipi satan, tipi satan diyor zam. Evet. on hebe balık yemi koymuş tabağına, yüzde yüz zam olur mu? Bunu kimse önlemiyor mu acaba? Bunu sormuyorlar mı? bir milyondan iki milyona çıkardılar. Ekmeği iki milyona çıkardılar. Yani bu insanların merhametlerini, duygularını ben anlayamış değilim ben. Önüne gelen diyor zam geldi, zam geldi. Ya zamı kim getiriyor? Ben anlamadım ki. Zamı kim getiriyor? yetmiş seksen yaşındayım, bu kadar bu sene gibi milletin vicdansız olduğunu ben ilk olarak görüyorum. Millet vicdanını atmış, merhameti atmış, kalplerine şeytanı doldurmuşlar. Başını almış yerimiz gidiyor. Zam geldi, zam geldi, zam geldi. Bugün T D Ş kim diyor ki iki mislisini yap? Yüzde yüz zam yap. Kim diyor? Kim söylüyor? İşletmecisi söylüyor. Yemi satan söylüyor. Ekmeği satan söylüyor. Bir koli yumurta çıktı otuz milyona ya. Hangi vicdan, hangi iman bunu kabul eder? Yani bunu kime garaz yapıyorlar, kime nüsbet yapıyorlar, onu da anlamış değilim. Allah iyi etsin, başka bir şey diyemiyorum.
Ne söylemek isterim daha, ben ne söyleyeyim? Bir şey kalmadı ki. Getir bilmem nereyi buldu, her şeyle. Zebzesinden tut, meyvasından tut, bilmem nesinden tut. Allah iyi yere bak, yağmur yok ha. Niye yok?
Bu hep yaptığımız şeyler hep vurgucuların elinde. Başka bir şey değil. Burada hal pazarına gidersen beş kişi var. Toptancı, tamam mı? Onlar içeri koyar, saklar, saklar, saklar. Bahal olur, piyasada mal olmaz, bahal olur, çıkarır, çıkarır. Yani millete yazık. Bakıyor artık bozulacak, onları getirir piyasa sürüyor. Var mı böyle bir şey? Kadar olmaz yani. Bu millet fakir. Vurgucu değil ki, hep fakir. Fakir adam bunu kaldıramaz, mümkün değil. Kötü bir devirde yaşıyor.
Yani bekliyorduk. Her şeye zam gelince oraya da zam geldi. Herhalde e, gerekli görüldüğü için bu zamlar yapıldı da. Yani bir yerlerde bir sıkıntı var ama ne olduğunu çözemedik, anlayamadık. E, aşırı bir zam var her tarafta oluyor. İnşallah Türkiye'de doğalgaz çıkarsa umut ediyoruz ki bu fiyatlar düşer. Ayakta durabilen bir ülke. Bunlar e, T R T payı başka şekilde e, yansıtıldı. İnşallah bunlar zamanla kalkar. Yani ben çok gerekli olduğunu düşünmüyorum bu vergilerin. Onu bekliyoruz. T R T payı kalktı, diğerlerinin de kalkmasını bekliyoruz.
Efendim önce bir asgari ücrete zam yapsınlar, sonra elektriğe doğala zam yapsınlar. İşsizlik hat boyu. Pandemiden dolayı insanlar bir Haziran'dan sonra işle, yani esnaf iş yapmaya çalıştı. Zam üstüne zam. Bir tane Cumhuriyet altını olmuş dört milyar. Allah fakir fukaranın yardımcısı olsun. Elektrik doğal zamın biz, ben kendi şahsen kınıyorum yani.